Arkadaşlar, Okyanus Master Soru Bankası'nın karekök e, testlerinin ilk testini çözeceğiz. Test sekiz diye geçiyor. E, birinci üniteden itibaren ilk yedi testin sekizincisi. sekizinci soru bungee jumping sorusu. dört kişi bungee jumping yapıyor. Soru biraz uzun olduğu için biz sözelini biraz toparlamaya çalışacağız. Anlayabildiğimiz kadar. Önce yukarıda bir halat çeşitleri var. K, L, M. Şimdi eğer ağırlığınız diyor ki burada seksen üç kiloysa o zaman siz en yakın olan seksen üç kiloyu taşıyabilecek seksen beşi seçmeniz lazım. Buradaki ilk dikkat etmeniz gereken cümle bu. İkinci kısımda ise bir tablomuz var. At, atlayış yüksekliği verilmiş. Eğer diyor adam yirmi yirmi beş arasında atlarsa ilk kısım. Yani diyelim ki mesela kırk bir ile elli arasında bir yükseklikten atlıyorsa uzama miktarları verilen dördüncü satırdaki gibi değişiyor. Şimdi soru genel olarak biraz bayağı uzun olduğu için biz bazı yerlerini sadece okuyarak yapacağız. Örnekleri atlıyoruz. Şimdi Uğur, Serdar ve Cuma'nın ağırlıkları ve şeyleri verilmiş. Ağırlıklar sorunun altında verilmiş. E, atladıkları yükseklikler de şurada yirmi iki, otuz, otuz ve kırk iki. Şimdi biz ne yapacağız? Biz e, boş bir kağıt alalım. Şöyle ufak şuraya bazı şeyler yazdık biz yine de. E, burada şunu yapmamız gerekiyor. Şimdi Serdar e, yetmiş kilo ağırlığında olduğuna göre K'yı, M ve L, L'yi seçtik. Şimdi yirmi iki metreden atladığı için şöyle gösterelim onu. yirmi iki metreden atladığı için şu ilk K'nın şurasını seçmemiz gerekiyor. Yani iki kök ikiyi seçecek bu. Yazdık. Şimdi M ise e, Serdar ise yirmi otuz metreden atladığı için bu ikinci tabloda L'nin M'nin ikincisini yani şu iki kök üçü seçmesi gerekiyor. Yazdık. Şimdi Cuma ise otuz metreden atladığı için yine o ikinci satırın M'sini, L'sini seçecek. Yani kök yediyi seçtik. Şevket ise kırk iki metreden atladığı için en sonuncu yani son satırdan seçecek L olanı yani üç kök ikiyi seçecek. Yazdık. Şimdi bu uzama miktarları. Şimdi adam yirmi iki metreden atlıyorsa iki kök iki uzayacak. Yani eklenecek. Şimdi iki kök iki ne demektir bizim hayatımızda? Ee, pardon atlıyor derken şu manada diyoruz. Yani şimdi bunlar on beş metre, pardon yanlış yere yazdık, özür dileriz. Şimdi özür dileriz. on beş metreden atlıyor. Şimdi yirmi iki metre aralık var. Diyor ki on beş metre iki kök iki iki kök iki uzayacak. Bu ise iki kök üç uzayacak. Bu kök yedi uzayacak. Bu üç kök iki. Soruda şöyle bir durum var. Bu uzama miktarlarını buna eklediğimizde, buradan çıkarttığımızda kalan sayılar, yani şıklara baktığınız zaman iki, üç. Bunlardan hangisi kalan mesafe olabilir? Özür dileriz, cümleyi en başta yanlış söyledik. Şimdi iki kök iki sayısal olarak iki içeri aldığınızda dört kök sekiz olur. Yani iki ile üç arasında. Bunu topladığınız zaman on yedi ile on sekiz arası oluyor. yirmi ikiden on yedi ile on sekizi çıkartmak ne demektir? Sırayla çıkarttığınız zaman dört ile beş olduğunu göreceksiniz. Şıklarda iki ile tutmuyor. Bu Uğur'un şıkkı gitti. Şimdi Serdar'a geldiğiniz zaman otuz metre. Şimdi iki kök üç ne demek sayısal olarak üç ile dört arasında yazdık. <clears throat> Ya pardon, yine yanlış yazdık. on beş, üç ile dört arasında yazdık. Şimdi üçü eklediğimiz zaman on sekiz oluyor. dördü eklediğimiz zaman on dokuz oluyor. Şimdi otuzdan çıkaracak çünkü atladığı mesafe otuz. otuzu çıkarırsak on sekizden çıkarırsak on iki ile on bir arasında. Şimdi Serdar cevabımız. Biz e, Cuma'yı da yapıp soruyu bitirelim. Şimdi Cuma on beş metreden atladığı zaman şimdi otuz metre, şimdi kök yedi iki ile üç arasında yazdık. on beşe iki ve üçü eklediğiniz zaman on yedi ve on sekiz olduğunu göreceksiniz. Bu Cuma'mız. otuzdan çıkarırsak on üç ile on iki oluyor. Yer değiştirmesi önemli değil. Onu da unutmayın. Kalma manasında. Şimdi biz bunu kendimiz dört ile beş bulduk. Bunu, bu zaten cevabımız doğru. Bunu da on iki ile on üç bulduk. Direkt cevabın Bursa olduğunu göreceksiniz. Hangisi doğrudur diyor. İkinci soruya geçtiğimizde bir tane top atmışız. Ee, kök yedi yüz altmış sekiz metreden her top değdiğinde kök üç, kök üç bölü iki mesafesinde yüksekliğe çıkabiliyor bir öncekine göre. Bu top beşinci kez yere değdiğinde, yani dört kez yükseldiğinde de diyebilirsiniz hangi mantığı kullanıyorsanız. Şimdi topun en başta kök yedi yüz altmış sekizlik bir irtifa, yani aşağı doğru gidiyor. Bu kadarlık bir yükseklikten geliyor. Bu birincisi. Sonra top şuraya değdi. Şu turu tamamladı bir. Şu turu tamamladı iki, üç, dört. Yani dört tur bulacağız. Şimdi kök yedi yüz altmış sekizi şuraya yazalım. Ee, yedi yüz altmış sekizin hemen çıkan kısımlarını bulmamız gerekiyor. Tam kare bir sayı değil. üçe böldüğümüz zaman, şimdi biraz hızlı yapmanız gerekiyor. Şimdi e, siz tam kare kısmını çok iyi bilmeniz lazım. Tek tek uzun uzun yazmaktan ziyade ilk tam kareye düştüğü an soruya başlayacağız. üçe böldüğümüz zaman iki yüz elli altı olduğunu göreceksiniz. iki yüz elli altı zaten tam kare bir sayıdır. Yani on altı diye dışarı çıkar. Kök üç içeride kalır.
Şimdi en başta o on altı kök üçü yazdık. E burası ilki diyor ki on altı kök üçü kök üç bölü iki ile çarp. Doğru mu? Doğru. Kök üç bölü iki yüksekliğine çıkabiliyor. O zaman kök üç ile kök aynı iki kökün çarpımı köksüz halidir. Şu notu da unutmayalım. A'dır. Kök üç ile kökün çarpımı üç. üç kere on altı kırk sekiz. iki, ikiye böldük yirmi dört. Bu hareket iki kere yapacak. Yani şurası yirmi dört. Bir de iniyor yirmi dört kırk sekiz. Şimdi buradan sonrası aynı mantıkla gidiyor. Tek tek yirmi dört üzerinden gitmenize gerek yok. kırk sekizin kök üç bölü ikisini bulmanız yeterli. Yani hem iniş hem çıkış olduğu için buradaki mantık da aynı olduğu için kırk sekizi kök üç bölü iki ile çarpabilirsiniz direkt. Sadeleştirirseniz yirmi dört kök üçe ulaşırsınız. Üçüncüde yirmi dört kök üçü kök üç bölü iki ile çarparsanız on iki, üç, otuz altı. Dördüncüsü otuz altıyı kök üç bölü iki ile çarparsanız on sekiz kök üç yapar. Soru biraz uzun, yoksa özel bir şey yok. Şuraya yazalım isterseniz. Birinciyi ne bulduk? Tabi elimizde önce on altı kök üç var. Sonra birincimiz kırk sekiz, ikincimiz yirmi dört kök üç, dört, dört, yani üçüncü kısım ya da dördüncüsü hangi tabir? otuz altı, on sekiz kök üç. Şu dört kere inip çıkma yapıyor. Toplayalım. Köklü sayılar kendi arasında toplanır. on sekiz, kırk iki, on altı, kırk sekiz kök üç. otuz altı, kırk sekiz daha seksen dört. Şurada herhalde ufak bir toplama hatası yaptık. otuz dört, elli sekiz, özür dileriz. elli sekiz diye yazalım. Denizli diye bitiriyoruz. Şimdi burada kısa kısa mantıklar vereceğiz. Ona dikkat edin. Burada bin iki yüz kök yetmiş beş, kök yüz doksan iki ve kök yüz kırk yedi birbirine eşitmiş. Kök bin iki yüz çarpma olarak sıfırları çarpmada kullanmıyorsunuz. Çift sayıysa. Mesela iki tane çift sayı, iki tane sıfır varsa bir sıfır dışarı çıkar. Bunu unutmayın. Elis aslında sadece on iki yapacaksınız. on ikide ikiye böldünüz, altı ikiye böldünüz, üç, üç. Çift olanları bir kere çıkarıyorsunuz. iki dışarı çıkar, kök üç içeride kalır. Bunu da unutmayın. Yani sıfırlar eğer çiftse sadece yarısı çıkar. Kök yetmiş beşi biz direkt yazalım. beş kök üç. Şunu yazalım sekiz kök üç. Şunu da yazalım yedi kök üç. Şimdi diyor ki bunlardan bir tanesi alınıp, soruyu okuyalım. Sol kefesine eklenip sol kefede bulunan ağırlıklardan bir tanesi sağ kefeye eklendiğinde terazi yine dengede kalmıştır. Buna göre bu dördünden hangisi bunu sağlayamaz diyor. Şimdi Kök üç yüz. Sayısal olarak kök üç yüz sıfırlarımı aynı mantığı yapıyoruz. Bir sıfır dışarı çıkar, yani on kök üç. Kök beş yüz seksen sekiz. beş yüz seksen. Şimdi burada şu sihirli kelimeyi unutmayın. Bakın soruda hepsi kök üçlü. Hepsi kök üçlü. O zaman beş yüz seksen sekiz de üçe bölününce geri kalan kısmı tam kareli olsun ki çıksın. Bunu unutmayın. Eğer altı yüz olsaydım iki yüz çıkardım. on iki eksik olduğu için bir dört yüz eksik olur. Yani yüz doksan altı olur. yüz doksan altı da dışarı on dört kök üç diye çıkar. Şimdi kök yedi yüz altmış sekizi yukarıda yaptık. Bir önceki soruda on altı kök üç bulduyduk. sekiz yüz altmış yediyi de şurada yapalım. Bakın yine yapıyoruz. Biz burada en sihirli kelimemiz kök üç. O zaman üçe böldüğümüz zaman sekiz yüz kırk olsam iki yüz seksen olurum. iki, iki yüz seksen dokuz olur. Yani on yedi kök üç olur. Şimdi burada şunu anlatmak istiyoruz. Bir ağırlığı alıp yerine bunu koyacağız. Yani beş kök üçü alıp bu tarafa eklediğiniz zaman şöyle düşünün. Ma, yani maç mantığıyla düşünün. iki puan alamayıp rakibiniz iki puan aldıysanız aranız dört puan açılır. Yani beş kök üçü alıp buraya eklediğiniz zaman ortalama olarak senden beş eksilip ona beş gittiği için on değişkenliği sağlar. Yani buradaki şıklardan aralarında iki katı olanlar sağlıyor demektir. Mesela beş kök üç, on kök üç ile alakalı, yedi kök üç, on dört kök üçün iki katı, sekiz kök üç, on altı kök üç ile iki katı. Ama on yedi kök üç kimsenin iki katı değil. Yani on yedi kök üç bölü iki yok. Onun için kök sekiz yüz altmış yedi olmaz. Dördüncü soruya geçtiğimiz zaman. Dördüncü soru bir e, kuralı anlatıyor. Kural uzun uzun anlatmış. Siz bir kurala bakarsınız. Ee, bir kere yirmi altı şöyle yazın siz. yirmi altı ne ile neyin arasında? Sayısal olarak e, şöyle düşünün. Kök yirmi altı kök yirmi beş ile kök otuz altı arasında. Doğru mu? Şimdi zaten bizim sorumuz kök yirmi altının karekök karşılığı nedir diyor. Kök yirmi altı kök yirmi beş ile kök otuz altı arasında. Şimdi formül diyor ki size. Formüle baktığınız zaman kök e, şu soldaki sayıyı başa yazın. Zaten kök yirmi altı beş küsürlü olduğunu biliyorsunuz. Onu unutmayın. beş tamlı. Yani beş tam diye gidiyor. Şöyle yaptınız. Diyor ki bundan bunu çıkartılmış halini paydaya, bundan bundan çıkartılmış halini de paya yazacaksınız. Bu kadar. beş artı bir bölü on bir olur.
Şimdi bir bölü on bir burada hangisini ifade ediyor? Sayının paydası bir, yedi, dokuz gibi olup yukarıdakine tam bölünmüyorsa devirli çıkar her zaman, bunu unutmayın. sıfır ekledik. Önce şöyle bir virgül attık. Bir sıfır daha ekledik. yüzde on bir kaç kere var? Pardon, şuraya bir sıfır daha eklememiz lazım. dokuz kere var. doksan dokuz. bir. Bir sıfır ekledik. Olmadı. Bir, bir sıfır daha ekledik. Yüzde şuraya bir sıfır atıyoruz. İkinci sıfır iniyoruz. Yüzde on bir dokuz. Demek ki sıfır dokuz devam ediyor. dört Bursa diye bitiyor. Geldik. Bu sefer tam tersi. Cevabı vermiş, soruyu soruyor. Şimdi B karekök kare kırk dört bölü dokuz olarak hesaplandığına göre B sayısı e, kaçtır diyor. kırk dördü dokuza bölerseniz dört tam nokta nokta diye gidiyor. Şimdi dört tam olduğuna göre şurası dört artı bura kırk dört bölü dokuz çıkacak. Şimdi bura dört artı diye gittiğine göre, yani kırk dördü dokuza böldük arkadaşlar. Başka bir şey yapmadık. dört tam küsürlü. dört küsürlü olduğunu biliyorsunuz. O zaman baştaki dört olması lazım. Şimdi tablomuzda şurası dört. dört olması için bura on altı olmalı. Şurada kök yirmi beş. İkisinin arasında. Bizim formülümüz neydi? Diyor ki bundan buna çıkartılmış halini paydaya, bundan bunu çıkartılmış halini de buraya yazacağız. Bu kadar. Şimdi burası dokuz yapıyor. dokuz kere dört otuz altı. otuz altı ile neyi toplarsak kırk dört yapar? sekiz. Şurası sekiz olması lazım. Hangi sayıda on altı çıkarsak sekizdir. yirmi dört. Şimdi altıncı soruya geçtiğimiz zaman elimize bir çocuk alanı var. altı yüz yirmi beş metrekare ve eş e, kamelyalar e, ve yeşil alanlar var. Şimdi altı yüz yirmi beş metrekare. Şimdi kare ile alanla kare şöyle bir şey diyelim. Alanla kenar ilişkisi. Alanı altı yüz yirmi beş verilmişse kenarı soruyorken sadece kök atacaksınız. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Alandan kenara geçerken kök atıyorsunuz. Kenarda alana geçerken kare atıyorsunuz. Bunu unutmayın. Şimdi altı yüz yirmi beşe kök atarsak sayısı olarak yirmi beş çıkar. E şurası yirmi beş. E burada yirmi beş. Diyor ki soru. Yeşil alanların her birinin metrekaresi ne kadar? Şimdi bu yirmi beş ise e, şu uzunluk. O zaman bura beş, beş. Buralar beş, beş diye gidiyor. beş, bura yirmi beş, şurasının tamamı otuz oldu. E o zaman bir kenar on oldu. E yeşil alanın bir tanesinin alan istiyor. Yani on kere on istiyoruz. yüz. Şimdi K, L, M'nin alabileceği en büyük değer soruluyor. Şimdi arada olduğu için K üç ile, şimdi diyor ki üç ile beşin dört parçaya ayırdık. Tam ortası o zaman dört. Şurası üç buçuk, şurası dört buçuk. Şimdi K bir kere üç ile dört arasında. Şöyle bir kağıda alalım isterseniz bunu. Biraz yer yetmeyecek gibi.
K üç ile dört arasında. Şimdi K'yı aynı anda da şöyle gösterelim. K üç ile dört arasında ama yani adam üçe çok yakın. Yani üç ile üç buçuk arasında dolaşıyor. Ee, şimdi K'nın kök, köklü düşünürsek kök dokuz yazalım şuraya. Kök on altı, kök dokuz, kök on, kök on bir, kök on iki. Tabi öyle yazmanıza da gerek yok da görmeniz için yazalım. Kök on üç, kök on dört, kök on beş yazdık. Şimdi altı ile dokuz, on altı, dokuz ile on altının tam arası yedi birim. yedi birimin tam ortası üç oradan giderse on iki, on üç olur. Kök on üç. Şimdi bu adam kök on üç olsaydı üç buçuk gibi, yani üçü buçuğu geçiyor gibi. üç buçuğu geçemeyeceğinize göre kök on üç olamıyorsunuz. Tam ortada kalıyorsunuz. O zaman bir aşağısı, yani kök on iki mantığı yapacağız. Yani tam ortasının bir aşağısını alabiliyoruz. Çünkü biz üç buçuktan küçük olmamız gerekiyor. Bunu o zaman L için de uygulayacağız. L dikkat ederseniz dört ile dört buçuk arası. L için şunu yazarsak. Şuraya yazayım. dört ile beş arası. Kök on altı ile kök yirmi beş arası. Araya dikkat ederseniz dokuz adım var. dokuzun tam ortası dörde dört diye paylaştırırsanız dört adım oradan kök yirmi, kök yirmi bir oluyor. E, kök yirmi bir tam ortası gibi bir yer oluyor. O zaman kök yirmi birin bir aşağısını alacağız L için. Kök yirmi. Şimdi cümlelere dikkat edin arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Biz üstün körü geçmeyelim. K üç ile dört arasında ama üç ile üç buçuk arasına sıkışmış. Tam ortasında, yani buranın kök dokuz düşünürsek, burayı da kök on altı düşünürsek, burayı da kök yirmi beş düşünelim. Bu mantığa göre yakın olan kısmı, yani üç buçuğa da gelemiyor. Tam ortaya da gelemiyor. Onu da unutmayın. Şimdi geldik M için. M dikkat ederseniz dört ile beş arasında ama dört ile beş arasında ama beşe yakın kısımda. Yani M kök on altı ile, pardon, kök yirmi beş tam gözükmedi. Şimdi kök on altı ile kök yirmi beş, yani dört buçuğu geçeceğiz. Şimdi dört buçuğu geçeceğiz, beşe yaklaşacağız. Onun için çok yakın olarak kök yirmi dört var. Hani bunu çok uzatmamıza gerek yok. Kök yirmi dört, kök on iki ve kök yirmiyi topla diyor. Bunlar toplanmaz arkadaşlar. Sadece ortak olan kısımları dışarı alın. Yani bu iki kök üç, bu iki kök beş, bu da iki kök altı olur. İkiler ortak olduğu için kök üç, kök beş, kök altı ortak paranteze alınır. Başka da bir şey yok. Şimdi gelelim bu soruya. Sorunun kök kırk sekiz ve kök on iki olan tuğlalar yerleştiriliyor. Kulenin çevre uzunluğu hangi sayı ile çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olamaz. Şimdi böyle sorularda şöyle anlatayım size.
Hmm, yanlış çizdik, özür dileriz. Şöyle çizemedim de şekli. Şimdi kök kırk sekiz ve kök on iki ne demek istiyoruz? Şimdi elinizdeki şu şöyle inip çıkma, inip çıkma, yani böyle bu tarz parçalamalar aslında şunu şöyle tamamladığınız zaman aynı yolu yürüdüğünüzü görür. Aslında bu bir dikdörtgendir. Yani geçişli sorularda şöyle anlatalım. Biz çizemedik de şöyle bir şey olsaydı şekil, bu aslında normal dikdörtgenle aynı mantık demektir. Yani aslında burada bir dikdörtgen var sadece elinizde. Uzunluklar kök kırk sekiz yani altı kök üç, dört kök üç. Şurası da iki kök üç. Elinizdeki sayıların çok olması kök üçü etkilemez. Şimdi burada yüz tane de olsa, burada da iki yüz tane de olsa bunları bir şekilde toplasanız da nokta nokta kök üç gelecek. Şimdi bu tarz çevre böyle bir şey çıkacak. Başka bir şey çıkmaz. Kök üçü ancak, bakın şöyle anlatalım. Kök A'yı ancak kök A kökten kurtarır. Kök üç ancak kök üçlü bir sayı kurtarır. iki kök üç, dört kök üç yazdık. E, kök altıda kök üç yok. Şöyle yok. Yani sadece kök üç yok. Sadece kök üçlü bir şey olacak ki kök üç ile kök üç çarpınca çıksın. Burada kök üç ile kök altı çarpılınca üç kök iki oluyor. Köklü kısımdan kurtulamıyor. Yani doğala ulaşamıyoruz. Onu da unutmayın. Şimdi dokuzuncu soruda şunu yapmamız gerekiyor. Kök iki, kök on sekiz, kök sekiz, kök yetmiş iki, kök otuz iki diye gidiyor. Kök yüz yirmi sekiz. İlk toptan sonra beyaza geçerken kök iki. Beyazlar kendi içinde yazın diyor soru. iki kök iki. Beyazlar dört kök iki. Siyahlar kendi arasında bir üç kök iki. Kök on sekizi biz direkt yazdık. altı kök iki. Burası da on iki kök iki. Şimdi beyazla siyah arasında bu durum var. Şimdi kök iki bin bir daha gösterelim, yirmi bin. Şurada dört sıfır var, yarısı çıkar. Yani yüz kök iki. yüz kök iki boyunca başlangıçta yüz kök birim boyunca kaç tane e, daire yerleştirilebilir? Şimdi beyazlar e, kök iki kök iki diye gidiyor. Siyahlar da pardon kök iki diyorum. iki kat iki kat diye gidiyor ama bu bir ile başlamış. Bu ise üç ile başlamış. Şimdi o zaman biz şunu yapmamız lazım. dörtten sonra sekiz kök iki. Burası da yirmi dört kök iki diye gidiyor. Şimdi diyor ki yüz kök ikiye kadar kaç top kullanacağız? Şimdi burada şunu top, biz bir sıra daha kaydık, onu unutmayın. üç, altı, bir beyaz bir siyah gidiyor. Yani beyaz yazdıktan sonra siyah yazacağız, onu unutmayın. yirmi dört, otuz altı, kırk iki, kırk beş kök iki oluyor. Yani şu an siyahlar için kırk beş kök iki birim kullandık. sekiz, dört daha on iki, on beş kök iki. Ee, burada önce örüntüyü bulmanız gerekiyor. İki kat olduğunu bulmanız gerekiyor. Ondan sonra şimdi altmış kök iki kullandık.
Diyor ki o zaman biz e, şunu yapmamız gerekiyor. Bunu burada on altı kök ikiyi bir daha kullandık. Şurada kırk sekiz kök iki kullandık. Şimdi diyor ki soru kırk bana yüz, yani kırk kök ikilik yer kaldı. Şunu kullandığım zaman bunu koyamıyoruz. Siyah yüz kök ikinin dışına çıkmış oluyor. Yani kırk sekiz kök iki kullanamıyoruz. Şurada dokuz tane top kullandık. Başlangıç noktasında da bir top var. Diyor ki toplam kaç top kullanıldı? Bir de onu ekleyip bitiriyoruz. Arkadaşlar bu e, yirmi şey pardon onuncu soru gibi sorularda sıfır otuz altı kök sıfır otuz altı iki Newton çekince sıfır otuz altı olmuş. Şimdi burada şuna dikkat edin. Virgülden sonraki kısım, yani basamak sayısı aynıysa aslında virgül yapmanıza gerek yok. Bunu otuz altı okuduğunuz zaman bunu altı, bunu yüz kırk dört, bunu on iki, bunu iki yüz elli altı okuyabilirsiniz. on altı dışarı çıkarırsınız. Burayı da yirmi dört diye dışarı çıkarırsınız. Cümleyi bir daha söylüyorum. Virgülden sonra hepsi için aynı mantık olduğu için, yani hepsi aynı anda bölünecek, hepsi aynı anda çarpılacaksa aslında virgülden sonraki basamak sayısı aynıysa aslında virgüllü soru değildir bu. Onu da unutmayın. Burada altı santim uzaması iki Newton olduğunu gösterir. Arada üç kat var. üç kat var. üç kat var ama burada yok. Onu soruyor. Arada yani o kat ilişkisi olmayanı soruyor. Kök yirmi kök otuz beş hemen yazalım.